Şöyle bizi de.
Vay vay.
Oh. Mis gibi oldu ha. Sen kaşını. Yemek süper vallahi.
Bol yumurtalı oldu ha. Zengin iş. Bol yumurtalı
Yemin ediyorum su koy.
Neyi?
Ağzımdan su geliyor.
Şu süper olmuş değil mi? Vallahi. Ha? Evet.
Yusuf, biraz su getirsene.
Yani yemek mükemmel yani.
Biliyorsunuz ama.
Anlatmaya gerek yok.
Atayım, dökeyim mi?
Az bir şey.
Ha?
Az bir şey, yavaş yavaş. Çok az. Bak, az. Dök, dök. Biraz daha. Tamam. Tamam, şimdi o şeyleri getirin, alalım.
Şey, yapraklar yanında bak.